Arkadaşlar, bugün tenis vs oynuyoruz. Burada Yahya, burada Ali, burada Kasım, burada Ömer ve ben. Neyse. <laughs> Ya da ya sen çek.
Arkadaşlar, benim yerine 5 yorum veriyorum.
Ne?
Arkadaşlar, yok bir şey.
Arkadaşlar, Ali vs Eymen atıyor.
Şaka.
Tamam lan.
Hadi oğlum, öyle başlangıç olmaz. Başlayın. Ha?
Ali.
Bilmiyorum ki.
Şu anda 0-0 Ali başlıyor.
Ben bunu nasıl takip edeceğim? Dur.
Eymen 1-0. 6-0 ve 9-1 mat.
Dur, şu uzaktan çekeyim. İşi olmayanlar çıksın, tam şey çekiyorum. Sağ tarafta Ali, sol tarafta Eymen var.
Ya Ali 2-1 Ali yeniyor. Ali çok güzel başlıyor bir daha. Ben de 3-1 Ali yeniyor. 9 4-1, 9-1 mat gelir mi? Mat gelirse beğenin.
Doğru ya, unuttum.
7-1, 9-1 mat geliyor. İşte bu, başardım. Yeah. Yeah.
Hayır.
7-2.
Kadıköy olsun.
Kadıköy, Kadıköy.
Yeah.
Başka bir geçsin.
8-1.
9-1.
Ay 8. Tamam. 9-1 nasıl lan?
Tamam, ver.
Bitmiştir. Sırada Ömer vs Ali var.
Ben başlıyorum. İyi başla sanki.
Hı?
Ben oynamayacağım. Ay sinirli.
Eymen bak, şey, sağda Ali, solda Ömer böyle yapıyor. <laughs> Dur dur, başlamasaydınız.
Ali Baba bir.
Doğru düzgün çekeceğim.
Ya aynadan beni çek.
1-0 ben yeniyorum.
Hı?
Tenis Ömer bot.
Ya Ali'nin şeyleri.
Ömer kazma el.
Böyle vuruyor, böyle kaldırıyor oğlum. 3-0. Ne? 4-0. 6-0 mat gelir mi?
Arkadaşlar.
Bir şey olmaz.
Ömer bu maçı 2000 TL vereceğim.
Dur dur, çekil oradan. Oy.
5-0, 6-0 geliyor.
Arkadaşlar, Ömer Ali Yasin 2000 TL vereceğim. 2000 TL vereceğim. Ömer Ali Yasin 2000 TL vereceğim.
6-1.
Yok, 2000 abisi.
6-1.
Ömer çevirsin. 2000 TL vereceğim Ömer.
Oy.
Haydi lan.
Lan!
Oğlum ne kazması lan?
Sen nesin? 7-2.
Hadi Ali, hızlı tek de bana gelsin.
Yok.
Ve
7-3.
İzleyiciler pro izlesin.
Oğlum Ali yen lan şunu, 2000 TL vermek istiyorum.
8-3. Saplama.
Yakala. Bam bam.
Dur böyle.
Bam bam.
Şu an izleyicilerin hepsi aynaya bakıyor ama.
Aynen.
Değmedi.
Dur şöyle çekiyorum.
6-3. Hayır lan, ne 6-3'ü? 9-3.
Ali Pov'unda çekiyorum.
9-3.
Şaka yapıyorum.
O da 3. Bir sayı kaldı. Aynen olsun. Bitti.
Final maç 11 bu arada.
13.
Kasım gel bir. Bak şöyle tut.
Kaç olduğunu biliyorum.
Hemen tutsun.
Şöyle.
Ver ben çekeyim.
Bak şöyle.
Hadi geçin. Eyvah. Ben kaçım?
Dur çık oradan.
4 mü 3 mü? Hadi. Ama net değil. Ha, file şey miydi? Unuttum. Yayı alabiliriz bu arada. Hanginiz daha iyi? Başla.
Ömer çık oradan.
Ben baş.
Ali'yi göremiyoruz.
Lan.
Arkadaşlar abone olun.
Abone olun.
<laughs> Arkadaşlar hiç titretmiyorum. Küçük küçük.
Hemen eve git. Tramboline gir. Hemen yiyor musun? Ben
Başlattım.
Dur, kimdeydi?
1-1'di değil mi? Kim yeniyor?
Ya ya.
Tribünler şuraya geçin.
Biz taraftarız. 2-2.
Ömer kimi tutuyorsun?
Ya ya.
Ali'nin taraftarı yok.
Ne yapıyor?
<laughs>
Ama iyi oynayan. Ali.
Birazdan.
4-2 değil mi?
4-2 mi? Hayır. Şimdi 4-2. Yahya yeniyor. Arkadaşlar çok konuşmadık.
Yahya yeniyor değil mi? Kaç kaç?
4-2.
4-2. Yahya 2 fark önde.
11. Ali çevirebilir mi? Kaçtır filede kalıyor top.
Aklıma bir şey geldi.
Ali çevirirse 2000 TL'nin sahibi olacak.
Tamam mı?
Tamam mı?
Hadi sana sallıyorum.
Ali çevir. Sana 2000 TL. Durduruyorum bir dakika. Bir şey söyleyeceğim.
Oğlum çok güzel.
Söyle bunu.
Evet arkadaşlar, top kaçtı.
Kaç kaç?
4-2.
Hayır ha.
Yok.
5, 6, 6.
5, 5-2. Arkadaşlar Ali'nin yenmesi için 3
Ya ya.
3 alması lazım.
Ya ya koyarım.
Yahya, bu durumda ne düşünüyorsunuz?
Hiçbir şey. Evet arkadaşlar.
Neydi? 6-3.
Ya. Aa, aklıma bir şey geldi.
6-4. 6-5.
Ali çeviriyor.
Ya ya.
Oğlum ben aldım, neyse tamam.
Ömer çek.
Ali çeviriyor mu? Ali 6-6. 2000 lira geliyor.
Ali 2000 TL'nin sahibi mi olacak?
7-6.
7-6 Yahya geliyor.
Yahya yener. Eğer Ali çevirirse ikisine de 2000 TL, 1000 TL düşüyor.
Tam direkt gibi TL'mizi verin.
Ama bir ikiniz berabere kalırsınız.
9-7.
Hadi beraber.
Ya şimdi ben de anlamadım da siz de anlamadınız.
9-7 başla.
9-7 ve maç başladı.
Başla.
D.
Ya abi yok.
Kaç kaç?
10'a 7.
10'a 7.
Set Yahya'nın.
Yahya 2000 TL'nin sahibi mi olacak?
Hem 2000 TL'nin hem de turnuvanın sahibi.
Hadi. Şimdi karşımıza
Ali, ne düşünüyorsun? Sen mi kazanıyorsun?
Hayat devam ediyor reis, sıkıntı yok.
Ay. <laughs> Ya Kasım. Arka sen mi yeneceksin yoksa Yahya mı?
Yahya yener.
<laughs> Bunlar neden rakibi Ali'ye ne demek istiyorsunuz?
Daha başlamayacağım.
Ali'ye ne demek istiyorsunuz?
İyi oynuyordu ama kazandı.
<laughs> Ay. Siz ne düşün?
Çek Eyo.
Çekiyorum hadi be.
Başladı.
1-0 Yahya Baba Piro yeniyor.
Tam iki tane.
Ömer'in kazma elleri.
Bak şimdi
İnek eli olsaydı daha iyiydi.
Bitiyor. Eğer şey mat edersem kaç beğeni gelsin?
Kasu yumruk at bakayım. Oy.
Mat bekle, hayır mat olursa ya mat yaparsa.
Hadi artık ya. Ben de oynamak istiyorum.
Daha başladı. Hayır başladı, başlamıştı. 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 Tamam.
Bekleyin baba. Bom, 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 bom. Yüz mü? Yüz Baba Piro ve Seyit Baba Piro. Abone olun de.
Abone olun.
Aferin kanki. Gel. Seyit Baba Piro geldi. Tim. Arkadaşlar Yağız sen kimi tutuyorsun? Ömer'i mi?
Ya çakar geçer.
Çok doğru söylüyorsun.
Kazanan ben.
Yo.
Ben
Hayır ben.
Tamam sen olsun.
Minecraft değil bu şey. Masa değil.
Attım. Arkadaşlar VS atıyorlar.
Annem seni çağırıyor.
Bak Seyit.
Hadi artık bitirin de ben de oynayayım bitirek.
Şey
Ya bitsin bu maç gel.
Arkadaşlar abone olursanız seviniriz. Mahalle grubu. Arkadaşlar YouTube kanalımın adı CR7. Burada da CR7 yazıyor.
Ya 5-2.
Bu arada Ronaldo şey haklı ama attım. Arkadaşlar devam ediyor.
Biliyor. İlk kere
Ben hepsinden daha iyiyim.
Ben Aynen.
Yere git lan. Büyük atarım onunla. Ama sizin maçınız büyük.
Ben bunu yendim.
Ya. Hadi bak lan.
Oğlum ya iyi oynuyor.
Ali ile ben yapacağız. Sonra sizin kazananınızla bizim kazananımız maç yapacak. Kesin
Dur bir grup kuralım mı?
Tamam.
Takım direkt.
Ya
Dur dur. Görüşürüz. Arkadaşlar görüşürüz. Bir daha yap.